Merhabalar. Uzun bir ara vermiştik. Tekrar kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Şimdi bu videoyla devam edeceğiz. Bu videomun konusu mindfulness nedir, ne değildir olacak. Mindfulness Türkçe'ye bilinçli farkındalık olarak çevriliyor ve dikkatimizi şimdi ve şu anda olanlara yönlendirmek ve şu anda olanları yargılamadan ve nazik bir şekilde kabul etmek anlamına geliyor. Mindfulness ne değildir'e bakacak olursak mindfulness bir gevşeme tekniği değildir. Evet, sonuç olarak yaptığınız egzersizlerle bunu elde edebilirsiniz ama amacı bir gevşeme değildir. İkinci maddeye geçiyorum. İkinci maddemiz mindfulness bir olumlama tekniği değildir. Mindfulness yani şu anda olan, hoşa giden gitmeyen her şeyi kapsıyor ve bunları görebilmeyi, kabul etmeyi kapsıyor. Yani şu anda olanları çok iyiymiş gibi görme gibi bir amacı yok ya da şu anda olanları farklı gösterme gibi bir amacı yoktur mindfulness'un. Üçüncü maddemiz ise mindfulness hiçbir şeyi düşünmeme değildir. Zaten bu imkansızdır da. Günümüzün %49'unu zamanımızın uyku dışındakileri düşünerek geçiyoruz ve geçmiş geleceği düşünerek geçiriyoruz. Araştırmalar bize bunu gösteriyor. Mindful yani düşünceleri aslında bir otobana benzetebiliriz. Otobandaki arabalara benzetebiliriz. Mindfulness ise bu otobandaki arabaları durup trafiğe kapamak değil, önünü kapayıp onları trafiğe kapamak değil, sakince akıp gitmelerini izlemek arabaların. Bu şekilde üçüncü maddemiz. Mindfulness bedensel farkındalığı arttırır. Bedensel farkındalığı arttırmasının sebebi mindfulness çalışmalarının beden ağırlıklı yapılmasıdır. Bunda kastedilen yani bedeni bir çapa olarak kullanmak. Yani mesela işte nefesimizi bir çapa olarak kullanabiliriz. Çünkü nefes, her saniye bir nefes alıyoruz. Bu yüzden de nefes aldığımızda ve nefese odaklandığımız zaman şimdiki ve şu ana gelmemizi sağlıyor. Beşinci maddemiz mindfulness duyguları onlara kapılmadan fark etmeyi sağlar. Çünkü bu aslında mindfulness egzersizleriyle sağlanan bir durum. Nasıl fiziksel vücudumuzdaki bir kasımızı fiziksel hareketlerle, sporla geliştirebiliyorsak mindfulness egzersizleriyle de mindfulness tarafımızı güçlendirebiliyoruz. Yani duygulara daha onları özdeşleşmeden onları izleyebilme ve onlara kapılmadan onları fark edebilmeyi sağlıyor bizlere. Sıradaki maddemiz mindfulness hayatımızı ezbere yaşamayı bırakmamızı sağlar. Yani bununla kastedilen günlük yaşamımızda bazı davranışlarımızı hep otomatik pilotta yaparız. Yani otomatik pilotta mesela işte bir direksiyon başındayız. Evet, ellerimiz direksiyonu kavruyor ama aklımızdan bazı düşünceler yer alıyor ve onları düşünüyoruz yolda giderken. İşte bu aslında otomatik pilotta yaptığımız bir davranışa örnektir. Ve işte O yüzden, yani şu anda olan olayları da bazen farkında olmadan geçmiş ve geleceğin etkisinde cevap veririz. İşte geçmişte bir olaya öfkelendiysek aynı olayı şu anda yaşadığımızda yine öfkeyle cevap vermemiz bizim bir otomatik pilotta yaptığımız bir davranıştır. Ama o anda bir bakarsak işte bunu sanki ilk defa yaşıyormuş gibi, o olayı ilk defa yaşıyormuş gibi baktığımızda nasıl davranmalıyım, yani şu an öfke gerekli mi gerçekten diye düşünmemiz aslında bizim bir mindful cevabı olur bu konuda. Mindfulness de bu konuda bize yardımcı olur otomatik pilota verdiğimiz cevaplar konusunda ve onları fark etmemiz konusunda. Diğer maddemiz mindfulness doğa ile ahenk içinde olmaktır. Yani bundan kastedilen doğa sürekli değiştiği gibi işte ilkbahar, yaz, sonbahar, kış gibi mevsimler gibi düşünebiliriz. Bizim de duygu, düşünce ve bedenimiz sürekli değişim içerisindedir. Mindfulness değişime direnç gösteren düşünce kalıplarımızı görmeyi ve onları serbest bırakmayı öğretir. Bu açıdan bu becerimize sahip olmak bize daha dinamik ve daha az stressiz bir hayatın kapılarını açar. Özetle mindfulness, yani insanlar hayvanlardan farklı olarak günlerinin büyük kısmını geçmiş ve geleceği düşünerek geçirirler. Yani geçmişteki pişmanlıklar, hayal kırıklıkları, başarısızlıklar, gelecekteki ise işte planlar, kaygılar, endişeleri düşünerek geçirir. Bu da günlerinin büyük bir kısmını stresli geçirmelerine neden olur ve mutsuzluğa yol açar. Ama mindfulness ile beraber gelecek ve geçmişte gezinen zihnimizi şimdiki zamana odaklamaya kolaylaştıracağı için mindfulness bize mutluluk seviyemizin ve dolayısıyla hayat kalitemizin de artmasını destekler. Teşekkürler.